E Blu Trade adıyla yürütülen kripto ve forex temelli temaslar, yüksek kazanç söylemleriyle yatırımcıyı kısa sürede para aktarımına yönlendiren ve ardından alan adı değişiklikleriyle izini kaybettiren bir yapı görünümü sunmaktadır. Platformun farklı dönemlerde Blu Trade ve Blumenkul benzeri adlarla faaliyet göstermesi, sürekliliği olmayan ve sorumluluk üstlenmeyen bir organizasyon modeliyle hareket edildiğini göstermektedir. Bu süreçte yatırımcıya sunulan ekranlar ve hesap bakiyeleri, gerçek bir finansal altyapıyı yansıtmayan dijital simülasyon niteliği taşımaktadır. Sermaye Piyasası Otoritesi tarafından yayımlanan bültenlerde Blu Trade bağlantılı internet adresleri hakkında izinsiz sermaye piyasası faaliyeti gerekçesiyle erişim engeli kararları bulunduğu bilinmektedir. Buna rağmen yapı yeni alan adları üzerinden faaliyetini sürdürerek yatırımcıya ulaşmaya devam etmektedir. Alan adı değişiklikleri, yatırımcının önceki şikayetlere veya resmi kararlara erişmesini zorlaştırmakta ve her yeni ad altında aynı kurgu yeniden devreye sokulmaktadır. Mağduriyet dosyalarında öne çıkan ortak nokta, para çekim aşamasında ileri sürülen gerekçelerdir. Yatırımcıdan sigorta bedeli, vergi, teminat, dosya masrafı veya inceleme ücreti adı altında ek ödemeler talep edilmekte, bu tutarların bakiyeden düşülemeyeceği ileri sürülerek yeni transferler istenmektedir. Bu taleplerin ardı arkası kesilmemekte, her ödemenin ardından yeni bir gerekçe sunularak sürecin uzatıldığı görülmektedir. Yüksek meblağlara ulaşan kayıplar, yatırımcının içerideki parayı kurtarma umuduyla hareket etmesi sonucu büyümektedir. Bu yapının bir diğer riskli yönü, yatırımcıdan kimlik ve kişisel belge talep edilmesidir. Kimlik ön arka yüzü, adres bilgisi veya fatura görselleri gibi veriler güven gerekçesiyle istenmekte ancak para çekim talebi sonrası iletişimin kesilmesiyle bu bilgilerin hangi amaçla kullanılacağı belirsiz hale gelmektedir. Bu durum sadece maddi kayıp değil, kişisel verilerin kötüye kullanımı riskini de beraberinde getirmektedir. Böyle bir tabloyla karşılaşıldığında yapılması gereken, iletişimi sürdürerek yeni ödeme yapmaktan kaçınmak ve mevcut delilleri koruma altına almaktır. Para transferlerine ait dekontlar, yazışmalar, arama kayıtları, platform ekran görüntüleri ve alan adı değişimlerine ilişkin bilgiler eksiksiz şekilde saklanmalıdır. Para akışının yöneldiği hesapların tespiti ve sürecin doğru hukuki çerçevede ele alınabilmesi, bilişim ve finans boyutu bulunan bir inceleme gerektirdiğinden profesyonel hukuki destekle ilerlenmesi önem taşımaktadır.